Kerem komiseri bugün yakalayacağız. Ha ha, plan hazır. Hadi işe koyulun. Üç gruba ayrıldık ve sıra sıra onu yakalamayı deneyeceğiz. İyi olan kazansın. Hu ha ha.
Ben onun evine girip beklemediği bir anda saldıracağım.
Evine saklanacağız ve girer girmez ona saldıracağız. Ben çimlerin arasında saklanacağım ve evinize girerken ateş edeceğim. Herkes yerlerine, birazdan burada olacak. Ona hoş bir sürpriz verelim.